Roket bilim kurgu ve gelecek senaryoları hakkında şaşırtıcı gerçekler. İnsanlık, uzayı keşfetme arzusuyla dolu. Yıldızlar arası seyahat, artık hayal değil. Teknoloji, bizi daha da ileriye taşıyor. Robotlar artık insanlarla aynı seviyede düşünebiliyor. Gelecekte, insanlar sadece dünya değil, diğer gezegenlerde de yaşayabilecek. Mars kolonileri, uzay otelleri, her şey mümkün. Ancak bu ilerleme beraberinde soruları da getiriyor. Yapay zeka, insanlığın geleceğini nasıl etkileyecek? Teknoloji, bizi daha mı bağımlı hale getirecek? Bilim kurgu bugünün gerçeği olabilir mi? Gelecek ne getirecek? Kestiremiyoruz. Ancak bir gerçek var. Gelecek,